Her gün akşam saat yedi sekiz arası. Tabii ürünleri fazla almıyoruz. Günlük kullanabileceğimiz miktarda. Örneğin atıyorum gece saat on ikide olsa birde olsa ürünümüz bittiği zaman biz müşterimize yok diyoruz. Yani burada bekletmiyoruz. Genelde belli bir kullandığımız düzeyde kilogram ağırlığında ürünlerimiz var. Onların dışına çıkmıyoruz. Günlük olarak baktığınız zaman iki şube olarak günde bin beş yüz kişiye hitap ediyoruz. Bu bin beş yüz kişi içerisinde hem, e, gerek burada masalarımızda servis yaparak hem de istediği yere kapısına kadar paket servisi yaparak müşterilerimize ulaşmaya çalışıyoruz. Biz burada bütün personellerimize işe başlarken ilk dediğimiz şey önce biz mesela kendi yemediğimizi başkasına yedirmiyoruz. Bizim yediklerimizle birlikte müşterilerimize yediriyoruz. Ondan dolayı hijyen olarak çok yani kontrollü bir şekilde devam ediyoruz. Kamerayla izlemelerimizi yapıyoruz. Bütün personellerimize, ustalarımıza, burada çalışan tüm elemanlarımıza bizim söylediğimiz tek şey hijyene çok dikkat etmeleri, paketleme konusunda çok hassas olmaları, temiz ve hijyenik bir şekilde müşterilerimize ulaştırıyoruz. Sabah saat yedi itibariyle, e, günlük taze gelen kuzu ciğerlerimiz zarla temizlenerek doğramaya başlanıyor. Doğrandıktan sonra güzel bir şekilde, hijyenik bir şekilde şişlere saplanıyor. Şişlere saplanırken biz bunun bir özelliği vardır. Urfa ciğerinin en büyük özelliği küçük olması ve günlük taze olması. Bunu sağladığınız zaman o lezzeti alabiliyorsunuz. Artı biz buradan dışarıdan hiçbir şekilde bir şey tedarik etmiyoruz. Ekmeği bile kendimiz, burada kendi fırınımız var, kendimiz çıkartıp müşterilerimize sunuyoruz. Ee, sadece bizim, e, saplama yapıldığı zaman genelde saat saat gidiyoruz ve gün saatlik olarak taze taze şekilde müşterilere sunuyoruz. Genel olarak bizim burada saplama işlemi günlük ortalama yani on iki saat sürüyor. İki vardiya şeklinde çalışıyorlar. Ustalarımız da o özenle ocakta onu en güzel ateşte, kısık bir ateşte pişirip müşterilerimize servisini sağlıyoruz.